Bahçede verilen iftara Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü çalışanları aileleriyle birlikte katılırken Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Engin Sancı, Orman Bölge Müdürü Recep Ateş ve çok sayıda davetli katıldı. İftar öncesi dualar okundu ve ezanın ardından yemeğe geçildi. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan yemekten sonra yaptığı konuşmada birlik ve beraberlik içinde böyle bir iftarda bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Bugün burada yoğun bir çalışmanın sonucunda yaz mevsimi dolayısıyla biraz işlerimizin hafiflemiş olması ve Ramazan ayında iftar programında bir aradayız. İftar programımız davetine katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her gününüz, her anınız mutluluklar içerisinde geçsin istiyorum. Bütün ailelere huzur dolu, mutluluk dolu günler diliyorum. Hepinize tekrar iftarımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum.